Arkadaşlar bu videoda Fintechtime dergisinde Kasım-Aralık ayında yayınlanan yazımı aynen size okuyorum. Dergiyi aramak zorunda olmayın diye kendi sesimle yazıyı aynen seslendiriyorum, derginin de onayını alarak. Bu ayki yazımın konusu Bitcoin'in bize öğrettikleri. Aynen okuyorum. Bitcoin'e bakış açınızı değiştirmek amacıyla bu konuyu yazmaya karar verdim. Büyük çoğunluk için Bitcoin denince akla para kazanmak geliyor. Özüyle ilgilenenler ise arkasındaki teknolojiyi ve finans dünyasında estirdiği rüzgarları fark ediyor. Bu yazıyı okuyorsanız veya beni takip ediyorsanız Bitcoin'in ne olduğunu, kazanç veya zarar potansiyelini zaten biliyorsunuzdur. Gelin beraber biraz zihin esnetelim. Bitcoin çok da uzun olmayan ömrü boyunca bize ne öğretti maddeler halinde yazayım. 1. Her zaman ümit vardır. Dünyada merkez bankalarının ve para basma yetkisinin ne şekilde kullanıldığı malumunuz. Devasa bankaların, fonların, hatta firmaların yeri geldiğinde devletlerden, devlet başkanlarından daha güçlü olduğu açık. Para, paranın kontrolü güç ve silah haline gelmişken tamamen farklı bir para birimi, para işleyişi ortaya çıktı ve tek başına güçlü kökler salmış sisteme kafa tuttu. Devirmeye çalıştılar, olmadı. Her zaman ümit vardır. 2. Enflasyon gerçeği. Türk lirasındaki erimeyi hissetmeyen, anlamayan artık yoktur. Aynı erimenin daha ufak dozda Amerikan dolarında da olduğunu biliyoruz. Kağıt paranın alım gücü düşerken Bitcoin'in alım gücü yükseliyor. Bir süredir enflasyon son zamanlardaki kadar gündemimizde değildi. Kısa süre içerisinde de azalacak gibi görünmüyor. Türk toplumu bundan korunmak için altın ve Amerikan dolarına yöneliyor ama değil korunmak, tersine çevirmek Bitcoin ile mümkün. 3. Tüketmemek. Kendimden gerçek ve güncel bir örnek vermek istiyorum. Ağustos ayında Hyundai marka yerli üretim yeni çıkan Bayon modelini almaya karar verdik. Eylül ayında teslim edilecekti. Sonrasında Ekim ve Kasım'a ertelendi. Aracı almaktan vazgeçtik ve bedelini Bitcoin'de tuttuğumuz için kar ettik. Aracı alsaydık galeriden çıktığımız anda değeri düşecekti. Alamayarak aslında para kazandık. Arabamız çok eskidi. Değişim bizim için ihtiyaç ama gerçekten gerekli olmayan alımları erteleyerek ileride daha çok şey alabileceğimizi Bitcoin bize öğretti. 4. Yeniliklere açık olmak. Ben yıllar önce Bitcoin ile ilk karşılaştığımda temkinli bir tutum sergiledim. Ama bu demek değil ki hiç şans vermedim. Balıklama atlamadım, araştırdım, öğrendim, gözlemledim. Yeniliklere açık olmak ile her yeni çıkan veya parlayan şeye balıklama dalmak çok farklı.
Bu arada para ve finans konularında yenilik çok kolay bir şey değil. 5. Kuruşların önemi. Bitcoin'in kuruşlarına Satoshi diyoruz. Bir Bitcoin 100.000 Satoshi. Söz konusu Türk lirası olunca kuruşlara önem veren çok kişi yok. Ama Bitcoin'de virgülden sonraki sayılar çok ama çok büyük fark oluşturabilir. Hatta virgülden sonra birinci, ikinci değil, dördüncü, beşinci sayı bile çok önemli. Öncesinde dikkat etmediğimiz, bilmediğimiz bir durum. Türk lirası ile işlem yaparken virgülden sonra ikinci sayıya bakan var mı? 6. Biriktirmek. Yıllardır Bitcoin almayı düşünenlere anlattığım yöntem her hafta ve az az almak. Neden? Bitcoin'in fiyatı çok ama çok oynak. Hızlıca yükseliyor ve düşüyor. Satacağımız zaman kar edeceğimiz bir ortalama tutturmanın yolu her hafta az az almak. Bu yönteme İngilizce Dollar Cost Averaging yöntemi deniyor. Büyük sermaye gerekmeden çok az riskle yatırım yapıp para kazanmanın yolu. Meraklısı araştırabilir. 7. Paraya saygı duymak. Türk lirası veya Amerikan dolarına saygı duymadığımızdan değil ama özellikleri ve değeri itibariyle Bitcoin'e özel bir ilgi duyduğumuzu anlatmak istiyorum. Kaçımız kağıt paraları araştırıyor, aktif olarak alıp satmaya çalışıyor. 8. Topluluk. Bitcoin sayesinde farkında olarak veya olmayarak bir topluluğun parçası haline geldik. Birbirimizi takip ettik, dinledik, yazdıklarımızı okuduk, videolarımızı izledik, soru sorduk, cevap verdik. Günümüzde çok az konu çerçevesinde topluluklar oluşmakta. 9. Farkındalık. Bitcoin konusunda dünyada neler oluyor, Fed ne dedi, ABD'de işsizlik ne oldu gibi konular normalde çok dikkatimizi çekmezken Bitcoin yatırımı yaptıktan sonra bu konuları okumaya, araştırmaya başladık. 10. Risk dağılımı. Bitcoin riskli bir yatırım ve kendi içerisinde döngüleri var. Çoğumuz bilinçli olanlar diyelim parantez içinde zaman zaman kar alarak farklı yatırım araçlarına çeşitlendirdik ve riski dağıttık. Sadece yatırım araçları değil, ihtiyaçlarımızı da Bitcoin'le aldık. Bitcoin'e bir de bu açıdan bakın istedim. Bu bir yolculuk. Bazılarımız erken başladı, bazılarımız daha geç. En önemli şey bu kişisel bir yolculuk. Önemli olan sizin hedefiniz, sizin yolunuz. Yazımın yolunuza faydalı olması dileğiyle. Fintechtime dergisinin Kasım-Aralık sayısında yayınlanan yazımı aynen okudum. Turkcell dergilikten de ulaşabilirsiniz. Ben size kolay ulaşabilin, bilgiye rahat erişebilin diye yazılarım çıktıkça kendi sesimle seslendiriyorum. Desteğinizi rica ederim. Beğenebilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim.
Mehmet Hamdi Bol'un tüm e-kitaplarına açıklamalar kısmında yer alan linke tıklayarak ulaşabilirsiniz.